Bu akşam yine size çok önemli bir derneği tanıtacağım. Çok renkli bir kişiyi tanıtacağım. Hakikaten çok renkli. Böyle yani yapmadığı iş yok diye düşünebilirsiniz. Zaten biraz sonra anlatınca siz de göreceksiniz. Ee, gerçekten çok faydalı çalışmalar üzerinde. Yeni yeni buluşlar, yeni yeni e, işte kent adına e, gelişimler, gelişmeler yapmak için sürekli uğraşıyor, düşünüyor ve e, çok güzel işler de çıkartıyor. E, hem kendisi hem yönetimi e, full çalışıyorlar. Ben sizlere takdim edeceğim. E, gerçi yine her zaman söylüyorum, gelen konuklarım tanınan insanlar malum bu kentte. E, Ramazan Bey'i de tanımayan yok. Ancak benim vesilemle bakalım nasıl tanıyacaksınız. Bir tanıyın bakalım. Bana çünkü açık ve net her şeyi anlatacak <laughs> bu akşam. Evet.